Abiler hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün Risale-i Nur'da bir mesele var. Şimdi bizim asrımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi de bizim imanı hakikatleri yeteri kadar bilmememiz. Ama iman hakikatlerine ne kadar vakıf değilsek o kadar da teferruat mevzu var. Onlara vakıf olmaya çalışıyoruz. Geçen köşkteyim. Bir tane kardeş geldi yanıma abi. Yücel abi kardeş dedi ki ya Mehmet abi dedi. Buyur kardeşim. Abi ben sigara içiyorum dedi. Evet kardeşim. Abi ben sigarayı sol elle içiyorum da ya sağ elle mi içmem lazım? <laughs> Ya şimdi teferruat ne kadar mevzu var abi. Bunları böyle nasıl merak ediyoruz? Ama iman hakikatleri konusunda böyle bir vukufiyetimiz mevcut değil yani. Halbuki bizim amel olmadan cennete gitme imkanımız mevcut. Lakin İhsan imanımız olmadan cennete gitme ihtimali hiç var mı kardeşim? Zerre kadar yok. Ve iman paket şeklinde bir imandır. Osman abi bize bir arkadaş anlattılar. Çocuk böyle abi Tadil Erkan'la namaz kılıyor. Ya bir namaz kılıyor, arkasında namaz kılmaya utanırsın çocuğun. Bu çocukla konuşmuşlar abi. Demişler ki Ceyhun Allah tabii ya imanım sonsuz. Peygamber demişler abi. Tabii canım ona da imanım. Meleğe inanıyor musun demişler. Ya demiş orası biraz bana saçma geliyor. Şimdi kardeşim sence bu arkadaşın hükmü ne olur fıkhen abi? Bu Allah kafir deyip ebedi cehenneminden çıkarmayacağını beyan ediyor. Çünkü iman hakikatleri bir paket şeklinde olduğundan bir tanesine boyun büktüğün zaman diğerlerinin hepsini yalanlamış olsun. Yani bugün bir insan melek yok dediği zaman Efendimiz'e gelen vahiy de otomatikman yalanlamış oluyor. Efendimiz'e gelen vahiy ve Kur'an'ın içinde geçen melek bahislerine hepsini külliyen yalanlamış oluyor. Şimdi bak Ceyhun, ben senin varlığını dünyada kabul ediyorum. Tamam mı? Dedenin varlığını da kabul ediyorum. Diyorum ki babam Mustafa abi dünyada hiç var olmamıştır. Oldu mu? Nasıl kırıldı değil mi bütün teorik yapı? İmanın bir hakikatini abi insan boyun büktüğü zaman bütün rükünlerine otomatikman iptal etmiş oluyor. Bu yüzden imanın yüzde biri yüzde doksan dokuzu olamıyor. Ya vardır ya da yoktur. Risale-i Nur'dan da biz inşallah bunun tanıtımını yapacağız. Kader Risalesi tabii çok tafsilatlı bir mesele. Hatta bir gün kırkıncı Hoca'ya gidiyorlar, Mehmet kırkıncı Hoca'ya. Ya diyorlar hocam ya kitaplar burada. E insanın istediği alır okur. Ya sen ne diye giriyorsun Allah'la kul arasına diye. E araları bozuk diyor. <laughs> Bizimki de o hesap abi. Biz de inşallah Risale-i Nur'lardan bu kader bahsini Üstad nasıl girmiş aramıza kaderle? Biz de inşallah onları anlatmaya çalışacağız. Yalnız bu noktada bir mesele var Yücel abi. Öyle sorular geliyor ki bize internetten, günlük hayattaki arkadaşlarımızdan da kader değişir mi? Hele Yücel abi bir soru var. Allah cennete ya da cehenneme gideceğimi biliyorsa beni dünyada neden yarattı? Nasip olursa en sonunda bu soruya değineceğiz abi. Kader değişebilir mi? İşte Allah biliyorsa madem ben niye yaşıyorum? Gibi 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 tafsilatlı sorular mevcut. Üstad Hazretleri o kadar güzel şekilde izah etmiş ki meseleyi.
Birkaç sıkıntı var kader noktasında. Eğer o sıkıntıları çözebilirsek böyle kaderin belirli bir kısmını inşallah halletmiş oluruz. Ama baştan söyleyeyim, benim burada yapacağım basit bir fragman olur. Siz Risale-i Nur'ları alıp yirmi altıncı sözden bunları okumadıkça meseleyi tam olarak idrak etmek, değil mi Ercüment abi? Biraz sorunlu olur abi. Üstad Hazretleri diyor ki, ezel mazi silsilesinin bir ucu değil, eşyanın vücudunda esas tutulup ona göre bir mecburiyet tasavvur edilsin diyor. Şimdi bak kardeş, en büyük sıkıntılardan biri biz ezelin ne olduğunu bilmiyoruz. Üstadın şu cümlesini tekrar okuyayım. Ezel mazi silsilesinin bir ucu değildir diyor. Bak şimdi Serkan. Şu bir cetvel. <laughs> Abi, abi mazi silsilesinde bir bunu bulabildik. Hakkınızı helal. <laughs> Daha iyi bir cetvel isterdik ama imkanlar bu kadar. Şurası geçmiş zaman olsun. Tamam mı? Sınırlı bir geçmiş zaman. Şu tam parmağımı uzattığım yer hal dediğimiz şimdiki zaman olsun. Cetvelin ötesi de ne olsun kardeşim? Bu da gelecek zaman olsun. Biz ezel dediğimiz zaman Yücel abi nasıl anlıyoruz biliyor musun? Geçmişin evveli ezeldir diye anlıyoruz. Üstad diyor ki hayır. Ezel bu mazi silsilesinden değildir diyor. Peki bu ezel nasıl bir şey? Belki ezel mazi, geçmişi, hali, şimdiki zamanı ve istikbali birden tutar, yüksekten bakar bir ayna misaldir. Bak burası çok önemli. Şimdi bak diyelim ki abi ben geçmiş zamanda suyu içtim. Şu an hal dediğimiz şimdiki zamanda da kitap okuyorum. Gelecek zamanda da telefondan annemi arayacağım. Tamam mı? <laughs> Annem izliyorsa aramayacağım. Bu şey deney yapıyoruz. Gelecek zamanda da annemi arayacağım. Üstad diyor ki hepsine birden bakan bir ayna misaldir diyor. Şimdi abi ben şu aynayı şu şekilde tutsam neyi gösterir bize? Sadece şimdiki zamanı gösterir değil mi? Ne yapıyordum? Muhammed tekrar edelim. Şu an kitap okuyorum. Gelecekte telefondan annemi arayacağım. Geçmiş zamanda da suyu içtim, köşeye bıraktım. Aynayı şöyle tuttuğum vakit sadece şimdiki zamanı görebilir. Aynayı biraz daha yukarı kaldırdığımda bakış açısı artacağından biraz daha gelecek zamandan alır ve biraz daha geçmiş zamandan alabilir. Biz aynayı ezeliyet noktası dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın sonsuzluk makamındaki noktasına uzattığımız vakit paralel doğrular sonsuzda kesişeceğinden dolayı artık ayna geleceği, şimdiki zamanı ve geçmişi aynı anda kuşatmış olacaktır. Tekrar ederim, ezel demek geçmişin öncesi demek değildir. Bir zamansızlık yerinde geleceği, şimdiki zamanı ve geçmiş zamanı zaman olmaksızın ihata edip bu aynanın hepsini kapsadığı gibi kuşatmak ezeliyet demektir. Ezel problemini hallettiysek bir ufak mesele daha var. Buna da değinelim inşallah.
Kader ilim nevindendir. Yani üstad diyor ki kader Allah'ın bilmesinin bir ünvanıdır. Biz kaderin iş yaptığını söylüyoruz. Üstad diyor ki hayır, kader iş yapmaz. Kader ilim nevindendir. Yani ben bu bardağın nasıl kaldırılacağını biliyorum. Peki Burak, bardağın nasıl kaldırılacağını bilmem bardağı kaldırıyor mu? Kader de ilim nevindendir. Sadece bir ilimdir. Kader iş yapmaz diyor. Ve üstad devam ediyor. İlim maluma tabidir. Kilit kelime burası işte. Bu ilim maluma tabidir meselesini anladıktan sonra abi çok güzel olacak. Bir okuyalım üstad ne diyor? Yani nasıl olacak öyle taalluk ediyor. Yoksa malum ilme tabi değil, yani ilim desatiri malumu harici vücut noktasında idare etmek için esas değildir diyor. Şimdi üstad burada diyor ki Allah böyle yazdığı için biz böyle yapmıyoruz diyor abi. Allah o sonsuz ezeli ilmiyle geleceği, şimdiki zamanı ve geçmişi aynı anda ihata eden sonsuz ezeli ilmiyle böyle yapacağımızı bildiği için bu şekilde yazmıştır diyor. Bak şimdi biraz daha örnekleyelim abi. Nasıl olacak? Bak şu kitabı şöyle koyayım. Şurası bir ana yol olsun. Tamam mı? Bir tane araba buradan geliyor abi. Bir tane araba da buradan geliyor. Tamam mı? Ben de bir matematik öğretmeniyim. İki arabayı aynı anda görebilecek şöyle bir yüksekliğe çıktım Egemen. Tamam mı kardeşim? Ve bakıyorum şu araba filanca kilometre hızla gidiyor. Değil mi? Aralarındaki mesafede bilmem kaç kilometre. Ben matematik hesabıyla Egemen bunların kaç dakika sonra çarpışacağını bilebilirim değil mi abi? Ve buraya bunu tutup kağıda yazsam. Desem ki bu iki araba beş dakika sonra çarpışacaktır. Kağıda da yazdım. Ardından olay oluyor ve bu arabalar köşede beş dakika sonra çarpışıyorlar. İhsan, ben gidip desem ki kaza yerine, bakın ben beş dakika sonra çarpışacaklar yazdığım için bu arabalar çarpıştı. Olur mu kardeşim? Ne kadar abes olur değil mi? Ben belli matematik ilimleriyle bunların ne zaman çarpışacağını hesap edebildim. Peki polis bana gelip dese ki Mehmet senin elinde kağıt gördük, beş dakika sonra çarpışacaklar yazdın, arabalar çarpıştı, seni tutukluyoruz. Bu da çok abes oldu öyle değil mi kardeşim? Peki nasıl olacak mesele? Ben yazdım diye arabalar çarpışsaydı eğer, ben arabalara çarpışmayın Herkül'ün atı olun yazardım, arabalar çarpışmazdı bu sefer. Demek ki ben yazdığım için arabalar çarpışmadı. Ben arabaların çarpışacağını bildiğim için yazdım. İlimin maluma tabi olması bu demek. Zaten abi bu meseleyi anladıkça kader var ya çok rahatlayacak inşallah. Bir mesele daha söyleyelim, matematik öğretmeninden açılayım şöyle iyice. Diyelim ki Serkan, Ben matematik öğretmeniyim. Sen de berbat bir öğrencisin. Hala iki kere ikiye yedi buçuk diyorsun bana. Tamam mı? Şimdi ben matematik ilmimle, bak matematik ilmimle senin matematikten hiçbir şey yapamayacağını biliyorum. Doğru mu kardeşim? Biraz da psikoloji ilmi var bende. Senin sosyal hayatına bakıyorum, fırlamalığına bakıyorum. Ya diyorum bu adam ders derste çalışmaz diyor. Doğru mu kardeşim? Serkan'a diyorum ki ya Serkan yarın seni sınav yapacağım diyor. Sana bunu dedikten sonra elimde de Yücel abi bir tane karne var. Serkan'a sıfır yazmışım. Yarın bu adamı sınav yapıyorum. Gerçekten de sıfır almış. Şimdi bak Mustafa abi ben matematik ilmimle biraz da psikoloji ilmimle bu adamın sıfır alacağını biliyorum, sıfır yazdım. Ve Serkan'a diyorum ki bak ben senin sıfır alacağını biliyordum zaten öyle yazdım. Serkan bana diyebilir mi kardeşim? Ya hocam sen sıfır yazdın diye ben sıfır aldım. Diyemez değil mi? Peki ben ufacık ilmimle Serkan'ın sıfır alacağını biliyorsam Cenab-ı Hak ezeliyet noktasından hem geleceği hem geçmişi hem de şimdiki zamanı kuşatan sonsuz ilmiyle bizim ne yapacağımızı bilemez mi Egemen? Bilir değil mi? Peki biz Allah bildi diye mi bunları yapıyoruz? Hayır. Allah bunları böyle yapacağımızı bildiği için aynı bu şekilde yazdı. Bir ufak mesele daha var. Bir de cüz-i irade var. Onu da okuyalım inşallah. Kader meselesi böyle ufak ufak bir bütünleşsin. Üstad diyor ki, iradeyi cüz'iyeyi insaniye ve cüz'i ihtiyari, ihtiyariyeyi çendan gerçi zayıftır. Yani çok kuvvetsizdir. Bir emri itibaridir. Fakat Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak, yani her şeyi faydaları gözeterek yaratan Allah, o zayıf külliyesinin taallukuna bir şartı adi yapmıştır. Cenab-ı Hak bütün olayları yaratmasına senin o basit cüz'ü iradeni alakadar kılmıştır. Yani manen der, <coughs> ey abdim, ey kulum, ihtiyarınla, seçiminle hangi yolu istersen ben seni o yola götürürüm. Öyleyse mesuliyet sana aittir. Şimdi bu kader mahkumları denen bir zümre var, doğru mu? Hapishanedekilerden bahsetmiyorum. Başına gelen her şeylerden kader mahkumuyum diyenler. Ey başına gelen kötü olaylara kader mahkumuyum diyen abim. Bir gün senin evine girsem, o çocuğunu alsam, kafasına silahı dayasam, desem ki kardeş sıkıyorum ama kader mahkumuyum, kendi irademle yapmıyorum. Bunu da kabullenebilecek misin aynı kader mahkumuyum diye? Kabullenemez, doğru mu? Peki bunu kabullenemeyip neden suçu Cenab-ı Hakk'a atıyor? Eğer her şeyi Allah yazdı diye yapıyor olsaydık sırrı imtihan kalkardı, teklif kalkardı. Ebu Cehil'le Ebu Bekir birbirinden ayrılamazdı. Tekrar edelim. Biz Allah böyle yazdı diye böyle yapmıyoruz. Allah böyle yapacağımızı bildiğinden bu şekilde yazdı. Bir insan kader mahkumuyum derse Allah zulmetmiş olur. Allah o insana zulmetmiş olur. Allah insana zulmedemeyeceğinden kader mahkumuyum diyen insan Serkan Allah'a zalim isnadında bulunmuş olur bu sefer.
Çok ciddi bir suça girmiş olur. İşte cüz'i iradede çok ufak bir seçim hakkımız var abi bizim. Ama bu seçim hakkımız bizim olayları yaratmamıza kafi gelmiyor Muhammed. Bak şu an size konuşuyorum ve hepiniz beni duyabiliyorsunuz. Bu iletişimi sağlayan şu havadaki minnacık bir atom ve şive farklılığından ses tonumun farklılığına kadar bu atom size iletişimi sağlıyor. Buraya bir İngiliz gelse, başka dilde konuşsa onu da iletecekti. Yani şive farklılıklarını bırak, dil farkına kadar bu atom anlatacaktı. Aynı zamanda telefonumdan frekans alıyor, radyo frekanslar alıyor, basıncı sağlıyor, rüzgarı sağlıyor, ısı iletişimi, titreşim iletimini. Akılsız, şuursuz bu atom bunları yapamayacaksa eğer, bütün bunları yaratan Cenab-ı Hak'tır. Benim şu elimi kaldırmam gibi basit bir olayda yer çekimi kanununa hakim olmam gerekiyorsa, itme ve çekme kanunlarına, zerre atomdan koca galaksilere kadar hakim olmam gerekiyorsa, vücudumdaki yüz trilyon hücreye hakim olmam gerekiyorsa ve vücudumun bütün fonksiyonlarını çalıştırıp bu eli sallamam gerekiyorsa, ben bunları yapmadığımdan bu eli sallayan ben değilim. Ne yapıyorum Muhammed? Cüz-i irademle sallamak istiyorum. Allah da olayı yaratıyor. Anladın mı kardeşim? Ne gibi? Bir bardak süt düşün Burak. Buna bir damla mürekkep atsam süt mürekkebin rengini alır, doğru mu? Aynen öyle de. Bizim cüz-i irademiz bir damla mürekkep gibi o süte rengini verir. Yani cüz-i irademizle Cenab-ı Hak karşımıza çıkan bütün olayları yaratır. Ama o yarattı diye biz mesuliyetten kurtulmuyoruz. Neden Ceyhun? Çünkü biz istiyoruz diye öyle yaratıyor. Bir örnek daha verelim, iyice akıllar otursun böyle. Düşün ki Cenab-ı Hak bir bina yaratıyor. O binanın içinde bir de asansör yaratmış Cenab-ı Hak. Asansörün altında cehennemden bir çukur var Burak. Seni alsam, şurada elini kolunu bağlasam, ufak ufak iki yüz yıl boyunca yaşatsam, beni ufak ufak kessem, bütün sevdiklerine, karına, çocuğuna karşı en kötü şeyleri yapsam, cehennemin çay molası etmeyecek bir çukur. Zira cehennem Urfa sofrası da değildir. Bir de üst katta bir yer daha düşün Serkan. Cennetten bir bahçe. Böyle ruh genişliğinde, hayal suretinde. Öyle değil mi? Ne kadar güzel. Bu dünyada beş tane elma yesem, beşinciyi ısırsam artık sıkılırım. Öbür dünyada beşinci elmada milyon kat aldığın lezzet artıyor. Ağzına elmayı ısırdığın an acaba armut mu yeseydim dediğin an ağzındaki lezzet elmadan armuda dönüşüyor. Böyle güzel bir bahçe. Bu bahçeyi yaratan kim Ceyhun? Aşağıdakini yaratan kim? Binayı yaratan kim? Asansörü yaratan kim? Ben cüz-i irademle düğmeye basıyorum abi. Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsam üst kata. Uyumazsam kendi mesuliyetimle alt kata iniyorum. Anladın mı İsa kardeşim? Ve Üstad şöyle bir yere daha değiniyor cüz-i iradeyle ilgili. Diyor ki sonra ondan südur eden iyilikler ve kemalat ile mağdur olmamak için kader karşısına geliyor ve diyor ki haddini bil, yapan sen değilsin. Şimdi Osman abi ben cüz-i irademle istiyorum ya abi. Ama bu olayları yaratan Cenab-ı Hak ya. Kader diyor ki bana, burada karşıma çıkıyor. Burada kaderin bir payı var. Kaderin bir hissesi var. Yaptığın iyilikleri hepsini üstüne alamazsın diyor. Kardeşim bir padişah düşün.
Böyle sana altınları veriyor. Sen de padişahın bir kulusun. Tamam mı kardeş? Altınları veriyor. Sana bina çizim projesini veriyor. Ve diyor ki git şöyle mükemmel bir külliye cami yaptır diyor. Yaptırdıktan sonra diyebilir misin ya bu cami benim diye? Diyemezsin değil mi? Ne kadar abest olur. Kimin camisi olur? Padişahın camisi. Peki sen oradaki paraları ufak ufak araklasan böyle. Arakladıktan sonra gitsen bir meyhane yaptırsan. Peki buna padişahın meyhanesi diyebilir misin? Diyemezsin değil mi? Demek ki iyilikleri kader önümüze çıkıyor ve diyor ki dur, sakın mağrurlanma, gururlanma. Bunları yaratan sen değilsin. Burada senin payın ufacık bir pay. Nasıl bir pay biliyor musun Serkan? Hani günlük hayatta böyle sadaka veriyoruz ya, böyle içimizi rahatlatıyoruz. Of be diyoruz, sadaka da verdik ne kadar rahatlıyoruz diye. Öyle değil mi kardeşim? Bakalım verdiğin sadakanın ne kadarı sana ait Serkan? Seni yaratan kim? Sadakayı verdiğin dilenciyi yaratan kim? Sadakayı verdiğin elini yaratan kim? Sadakayı verdiğin malını yaratan kim? Dilenciyle karşılaştığın mekanı yaratan kim? Dilenciyi yaratan kim? Peki içindeki sadaka vermek için rahmet duygusunu yaratan kim? Allah. Sen ne yapıyorsun? İstiyorsun. Anladın mı? Ne kadar hayır kaldı bu adama? Ufacık bir hayır kaldı. Kader burada diyor ki mağrurlanma, gururlanma, yapan sen değilsin diyor. Ve bizim kibirlenip enaniyetle sonsuz hayatımızı mahvetmemizi de bu şekilde kader bize önlüyor. Şunu söylemiştik, bir de o soruya da değinelim. Bazıları bize abi internetten çok soruyorlar. Günlük hayatta da çok soruyorlar. Diyorlar ki ya Allah benim cennete ya da cehenneme gideceğimi biliyor mu? E biliyor. Az önce ezeli ilimde açıkladık. Hem geleceği hem geçmişi hem şimdiki hali bir anda kuşatması ezeli ilimdir. Doğru mu Muhammed? Allah benim cennete cehenneme gideceğimi biliyorsa e bu dünyada beni niye yarattı diyor. Doğru mu Serkan? Bu soru sahibi Mustafa abi dünyaya gelişinin tek hikmetini cennet ya da cehenneme gitmek zannediyor. Anlatabiliyor muyum? Dünyaya gelişinin belki çok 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 düşük bir hikmeti senin cennete ya da cehenneme gitmen olacaktır. Ayet-i kerimesinde ne diyor Ceyhun Cenab-ı Hak? Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım diyor. Demek ki bu dünyaya gelişimizde ayrı bir hikmet mevcut. Bu kadar sanatlarıyla bize kendisini tanıttırmak isteyen bir saniye Zülcelal bu dünyayı tanıttırmak için yaratmıştır bize. Zira dünyanın yaratılmasında birçok evre vardır. Bir bitkinin oluşumunda bile ta tohumundan fidanına, büyümesine, çınar olmasına Cenab-ı Hakk'ın birçok ismi tecelli edeceğinden kendini sana tanıttırmak istiyor demek ki. Ve verdiği meyvelerle bu rahmet sahibi senin onu bir de sevmeni istiyor. Demek ki bizim Burak bu dünyaya gelişimizdeki cennet cehennem arka sıralara düşen bir hizmet.
Bir hikmet. Neymiş ilk hikmeti Serkan? Bizim Allah'ı tanımamız, sevmemiz. Yani daha kabataslak nasıl söyleyebiliriz? İman etmemiz, ibadet etmemiz ve ona kulluk etmemiz cennete yahut cehenneme gitmemizden daha ön planda gelen başka bir hikmettir. Hadi diyelim cennet cehennem için bu dünyayı yarattı. Hadi öyle diyelim Burak. Ben gene aynı matematik öğretmeniyim. Tamam mı abi? <laughs> Bugün ne kullandım matematik öğretmeni ya? Ben gene aynı matematik öğretmeniyim. Abi siz de alayınız da benim öğrencimsiniz. Tamam mı? <laughs> Sene sonu geldi. Abi senin karne sana beş abi. Senin karne bir, sen sıfır. Sana sıfır bile yok. Böyle karneyi doldurmuşum sizle. Ondan sonra sene sonu geliyor. Egemen geliyor, Ceyhun geliyor. Ya hocam iyi de sen bize sınav yapmadın. Sıfır verdin, bir verdin. Sen bize sınav yapsan ben yüksek not alırım diye derdi mi bu abi adam? Demek ki bu dünyada bu olayları yaşamamızın diğer bir sebebi de Cenab-ı Hak bize gösteriyor. Bak seni cennete yahut cehenneme bu sebeplerden dolayı alacağım. Ve bunun altını kazıp yirmi altıncı sözü okuduğumuz zaman daha birçok hikmetini anlayacağız. Bir de şu mesele var. İnşallah bitiriyorum bu meseleyle. Çok önemli geliyor bana. Şimdi bu kader bahsi. Ne demiştik? İman bir paket hükmünde. İmani evraklarda en ufak bir sakatlık olursa tak gittin. Bunun bir kurtuluşu yok. Şimdi abi isim neydi sen?
Metin.
Metin abi. Senin bir şirket var abi. Senin şirkette beş yüz eleman çalışıyor. Böyle deli gibi kocaman bir şirketin var abi. Ben de abi tabi bu elemanların sen sağlık raporlarını istemişsin işe almadan önce. Ondan sonra ne diyor karakoldan değil mi? Temiz raporunu istemişsin. T C kimlik numaralarını, nüfus faraka örneğini, kaç çocuğun var, evli misin, evin nerede, ikametgahın nerede? Bunlar abi bu kadar evrağı toplamış, gelmiş senin şirketinde çalışma hakkı kazanmış. Sen bu adamları sigortaladın. Belki senin çok güzel bir tatil yerin var, şirket elemanların ondan faydalandı. Ve bu adamlar şirketi, yani senin işini bitirdikten sonra emekli ikramiyesinden faydalanacaklar. Metin abi, senin benden haberin yok. Ben de gelip böyle şirketine, niyetim temiz ya, hiç evrak bile vermeye ihtiyacım yok sana. Gelmişim Ali'ye yardım ediyorum, Veli'ye yardım ediyorum vesaire vesaire. Ceyhun ay sonunda Metin abi bana para verir mi maaş ya? İmkan yok değil mi abi? Peki ben Metin abi senin tatil yerinden faydalanabilir miyim? Faydalanamam. Sen beni eleman olarak bile almamışsın. İstersem diğer insanların beş katı fazla işte bulunayım, mesai yapayım, faydalanamam. Peki Metin abi, işin bittiğinde, yani o yirmi yıllık otuz yıllık çalışma hayatın bittiğinde sen bana emekli ikramiyesi verir misin? Tanımıyorsun ki abi beni, nereden vereceğim? Eğer bizim iman evraklarımızda aynı Metin abinin şirketine başvuru gibi en ufak bir eksik olursa kardeşim, sonsuz hayatımızda emekli ikramiyemiz elimizde patlayabilir. Bu evraklarda eksik varsa bu eksikleri gidermek için Allah rızası için El Fatiha.